Herkese merhaba. YouTube'da kitaplarla ilgili İngilizce video paylaşımları yapan Girlreading isminde bir kanal bir tag videosu yapmış, O mu Bu mu isimli. Sevgili Gül Özkök bunu Türkçe'ye çevirerek böyle bir etkinlik başlatmış. Beni de sevgili Fatma davet etti. Çok teşekkür ediyorum bu daveti için. Yaklaşık yirmi sorudan oluşuyor. Ben hiç sohbet videosu çekmiyorum. Zaman zaman bu sorulara çok yakın ya da hatta bazen bu soruların aynısı e, sorular alıyorum. Onları da cevaplamış olurum. Buna vesile olmuş olur diye düşündüm. Başlayalım o zaman. E-kitap mı, fiziksel kitap mı? Şimdi şöyle, e-kitap benim çok uzak olduğum bir konuydu. Ee, Ocak ayında bana doğum günü geldi bu Kindle. Ben normalde bana kalsa herhalde hiçbir zaman gidip alacağım bir şey değildi kendime. Ama şunu itiraf etmem gerekir ki açıp baktıktan sonra, nasıl kullanıldığını çözdükten sonra hoşuma gitti. Ama yine de hala fiziksel kitabı tercih ediyorum. E-kitap ne zamanlar iyi? Şimdi kullanması çok pratik e-kitabı. Uzun yolculuklarda, seyahatlerde yanınıza almak için çok pratik olduğunu söyleyebilirim. Çünkü kitaplar illaki ne kadar korumaya çalışırsanız çalışın hırpalanıyor, uçları kırışıyor, kirleniyor vesaire. Yazın deniz kenarına gittiğiniz zaman illaki e, hırpalanıyor kitaplar. O bakımdan çok pratik olduğunu söyleyebilirim Kindle'ın. Ya da gün içerisinde toplu taşımada, dışarıda, iş yerinde çok vakit geçiriyorsanız, bu e, okuma, kitap okuma fırsatınız oluyorsa bu vakitlerde yine ağır kalın kitapları yanınızda taşımaktansa Kindle çok pratik bir çözüm, e-kitap yani. Ama düşündüğünüz zaman ekonomik de değil. Evet, ve bir kitap hissiyatı da maalesef vermiyor ne kadar pratik olursa olsun. Onun için bence her şeye rağmen fiziksel kitap. Ee, ama dediğim gibi ben de yolculuklarda, seyahatlerde kullanacağım. Henüz tam anlamıyla kullanmaya başladığımda söyleyemem. Karton kapaklı kitap mı, ciltli kitap mı? Karton kapaklı kitap. Belki bir e, istisnayla eski kitaplar hariç. Bana ciltli kitaplar niyeyse hep ders kitabı hissiyatı veriyor. Bunun dışında ağır oluyorlar, taşıması, okuması zor oluyor. Bir de diğer ülkelere nazaran bizim ülkemizde ciltli kitapta çok fazla seçenek yok açıkçası. Yani ülkemizde ciltli kitap basan hepi topu üç dört tane yayın evi var. Bu da ciddi bir kısıtlama. Ama şöyle eski kitapları ben çok seviyorum. <laughs> Beni bir süredir takip ederseniz biliyorsunuzdur. Bu da muhtemelen e, bana nostalji hissiyatı vermesinden kaynaklı. Nostalji derken kitabın eskiliğinden, yaşanmışlığından bahsetmiyorum ama ben küçükken annemin, babamın, babaannemin kitaplığını karıştırmayı çok severdim. Bizim evde de babaannemin de oldukça geniş, zengin bir kitaplığı vardı ve kitaplar hep böyleydi. Genellikle altın kitapların kitaplarıydı. Hatta benim ilk okuduğum uzun kitap Küçük Ev'dir. O da aynı bu şekilde altın kitaplardan basılmış. Sadece cildi maviydi onun, şu anda evde bulamadım. Muhtemelen annemlerin evinde kalmıştır o. Muhtemelen o nedenle Eski kitapların ciltlilerini çok seviyorum. Bana puntoları falan da çok aşina geliyor. O hissiyatı seviyorum. Ama onun dışında yeni basım kitaplarda karton kapakları daha çok seviyorum. Evet, hani ciltliler koruması, muhafaza etmesi daha kolay, daha uzun ömürlü olabilir. Ama ben fiziksel, pardon, karton kapaklı kitapları daha çok seviyorum. Üçüncü soru, kitapçıya gidip satın almak mı, internetten satın almak mı? Tabii ki kitapçıya gidip satın almak. Kitapçı gezmeyi çok seviyorum. Hiç sıkılmadan ve yorulmadan saatlerimi harcayabileceğim tek e, alışveriş mekanı muhtemelen kitapçılar. E, ama tabii ki hani maalesef bazen zamanımız olmuyor, bazen imkanımız olmuyor. Çünkü mesela ben zincir kitapçıları sevmiyorum, hoşlanmıyorum. Onlar bana zaten daha çok kitapçıdan ziyade büyük bir e, teknoloji mağazasıyla kırtasiye karışımı bir şey. İşte bir kenarda da kitap satan kırtasiye teknoloji mağazası gibi geliyor açık konuşmam gerekirse. Maalesef bağımsız kitapçılar da bugün her ilde yok, sadece büyük şehirlerde var. Onun için istediğim gibi, gönlümdeki gibi bir kitapçıya gidip her zaman gezemiyorum, her zaman alamıyorum. İmkan buldukça, fırsat buldukça elbette ki almaya çalışıyorum. Ama maalesef e, kitap alışverişlerimin çoğunu internetten yapmak durumunda kalıyorum. Ama e, eğer imkanım olsa tabii ki kitapçıyı tercih ederim. Dördüncü soru, kahramanlar mı, kötüler mi? Ben kötüleri tercih ediyorum. Neden? Çünkü bana göre bir yazarın kaleminin ustalığını en iyi kötü karakterlerde anlıyoruz. İyi bir kötü karakter, gerçekçi ve içi iyi doldurulmuş bir kötü karakter yaratmak inandırıcı, gerçekçi ve hani ben bu karaktere katılmıyorum ama karakteri anlayabiliyorum. Ya da evet, karakterin düşünceleri, duruşu benimkine çok ters ama muazzam bir karakter olmuş. Çok gerçekçi, çok inandırıcı, gerçek hayatta herkesin hayatında olabilecek bir karakter bize dedirtecek genelde kötü, daha doğrusu bana dedirten kötü karakter oluyor. Ve kesinlikle iyi bir kötü karakter yaratmak, ona hayat verebilmek bir kahraman yaratmaktan bana göre çok daha zor. Beni etkileyen ve böyle beni çarpan, sarsan, kitap bittikten günler, aylar sonra hala aklıma gelen karakterleri, beni o kadar etkilemeyi başarmış karakterleri de dönüp baktığımda genelde kötü karakterler olduğunu fark ediyorum. En son mesela okuduğum kitaplardan Şçedrin'in Golovlev ailesindeki kadının adını şimdi unuttum, Petrovna olabilir, bir anne karakteri vardı. Ben o karakteri ömrüm boyunca unutabileceğimi zannetmiyorum. Yani son derece insanlığımızı bize sorgulattıracak bir karakter olmasına rağmen çok çarpıcı, çok sarsıcı ve maalesef günlük hayatımızda sıkça karşılaştığımız bir karakterde. Onun için ben kötüler diyorum.
Beşinci soru, herkesin mutlaka okumasını istediğiniz bir kitap, Victor Hugo'nun Sefilleri. Klasikleri çok seviyorum evet, ama şimdiye kadar okuduğum bir sürü e, kitap arasından benim en sevdiğim, beni en çok etkileyen Sefiller romanıdır. Aynı zamanda roman türünde yazılan en iyi eserlerden biri diyeyim e, ki bence en iyi eser olduğunu düşünüyorum. Gerek karakteri, gerek kurgusu, anlatım biçimi, yazarın dili muazzam bir kitaptı. Yani okuyalı üstünden çok zaman geçti, bir buçuk yıl geçmiş. Hala durup dururken aklıma gelir kitap. Çok ama çok etkilenmiştim. Aynı zamanda anlattıkları bakımından da herkesin okuması gereken bir eser olduğunu düşünüyorum. Bitirdiğim son kitap İlya Ehrenburg'un Paris Düşerken isimli romanı. Altıncı soruydu bu. Yedinci soru, satın aldığın son kitap. Son alışverişimde yaklaşık on kitap aldım. Bir tanesini göstermem gerekirse Yordam Edebiyat'tan çıkan bin dokuz yüz iki Doğumlular isimli bu kitap ki Yordam, Yordam kitap ağırlıklı bir alışveriş olmuştu zaten. Kullandığın en garip ayraç. Ben çok fazla garip ayraç kullanmıyorum. Hatta şöyle bir alış, kötü alışkanlığım da var. Kitap okurken oturuyorum kitaba, ayracı çıkarıyorum, bir kenara koyuyorum. Daha sonrasında satırların altını çizmek için kullandığım kurşun kalemi kitabın arasına koyuyorum. Dolayısıyla evde <laughs> benim sağda solda bırakılmış, terk edilmiş ayraçlar bulabilirsiniz. Ayraç çok düzenli olarak kullanamıyorum yani. Ama bazen eşimle beraber oturuyoruz. Ben kitap okuyorum, o bilgisayarda bir şeylere bakıyor. Beni rahatsız etmemek için de kulaklık kullanıyor. O kulaklığı bir iki defa kullanmışlığım var. Kitabın arasına koyup nerede kaldığımı kaybetmemek için galiba en garibi o. Dokuzuncu soru, ikinci el kitap evet veya hayır? Tabii ki evet. <laughs> Ben ikinci el kitapları, eski kitapları çok seviyorum. Çok da kıymetli olduklarını düşünüyorum. Çünkü e, şimdi tamam evet, kağıt ve baskı ülkemizde pahalı, maliyetli şeyler artık yurt dışından geliyor, dövizle geliyor vesaire. Baskı kalitesine baktığınız zaman artık bu kalitede ne kapak var ne kağıt var. Onun dışında tercümeler, eski çevirmenlerin birçoğu çok iyi. Yani bu eski kitaplarda kötü çeviri, ha şöyle olabilir. Bir dönem ucuz yayın evleri, ucuz kitap satan, bu Migros'ta falan bulabiliyorduk, yayın evleri vardı. Ki bu yayın evlerinin, evlerinin çoğu e, İngilizceden çevirileri basıp bize veriyordu. Onların dışında bu gerçekten eskileri kastediyorum. Kötü çeviriyle karşılaşmanız çok zor. Genelde zaten şu anda büyük yayın evlerinin birçoğu bu eski çevirilerin, Adnan Cemgil olsun, Nesrin Altınova olsun, Ahmet Cemal olsun. Mesela bu elimdeki kitapta Ahmet Cemal çevirisiymiş.
E, yeniden basıyorlar. Redaksiyonu bir gözden geçiriliyor. Yazım hatalarına tekrar bir bakılıyor ve yeniden basılıyor. Dediğim gibi de bir de benim hani kitaplarla tanışmam, okuma alışkanlığını kazanmam, okumaya başlamam bu tarz kitaplarla oldu evimizdeki kitaplıktan dolayı. Onun için duygusal bir bağım da var. Eski kitapları seviyorum. Sahaflara gitmeyi çok seviyorum. Eski kitapları alıp bulundurmayı çok seviyorum. Hatta bazen buluyorum. Bende yenisi de oluyor kitabın yeni basımı ama yine de iyi bir durumdaysa kitap almayı tercih edebiliyorum. onuncu soru ilk üç favori tür. En çok dünya klasiklerini seviyorum. Sonra galiba tarihi romanlar okumayı çok seviyorum. Bir de hayatımın son döneminde artık pek fazla okumuyorum ama e, kitap okuma alışkanlığı kazanmamda da payı büyüktür. Polisiye tarzı seviyorum. Her polisiye romanı okuyamam. E, eskiden de okuyamazdım. Agatha Christie çok severim. Sir Arthur Conan Doyle çok severim, Sherlock Holmes'u. Ama e, polisiye de sevdiğim ilk üç türe girer sanıyorum. on birinci soru, kitabı birinden ödünç almak mı, satın almak mı? İkisi de asla sevmediğim şeyler. Kitabı birinden ödünç almayı sevmiyorum. Çünkü başına bir şey gelme ihtimali var her şeyden önce. Şimdi benim de kitaplarım benim için çok kıymetli ve gerçekten çok e, bu konuda titiz bir insanımdır. Benim bazı kitaplarım var. Hele altını çizmediysem, post-it yapıştırmadıysam o kitabın okunmuş olduğunu dahi anlamazsınız. Hiçbir yeri kırışmamıştır. Hiçbir yerine bir şey olmamıştır. Ama bazen zaman geliyor ki yanlışlıkla istemeden de olsa zarar verebiliyorsunuz. Mesela birkaç önce ben bir iki kitabımın üstüne yanlışlıkla kahve döktüm. O böyle şeyler olabiliyor. Şimdi başkasının kitabına bu tarz bir şey gelirse ben onu telafi edemem. Niye? Çünkü bir kitap sever olarak ben de biliyorum ki bir insanın okunmuş bir kitabının yerini başka hiçbir kitap tutmayacaktır. Benden kitap ödünç alınmasıyla ilgili de aynı şey söz konusu. Eğer okumadığım bir kitabı ödünç almak isteyen biri varsa seve seve o kitabı verebilirim. Geri getirmesi de gerekmez ama okuduğum bir kitabın e, kitabı asla kimseye veremem. Eğer çok kıramayacağım biri benden istiyorsa gerekirse gider o kitabın yenisini alır onu veririm. Bu takıntılı olduğum bir konu. Şimdi o kitapla benim artık bir yaşanmışlığım oluyor, bir bağım oluyor. O kitapta benim altını çizdiğim yerler var, işaretlediğim yerler var. Ben dönüp onları bir daha bulamam. Onun dışında dediğim gibi bir bağ kurmuş oluyorum o kitapla ve asla onun yenisiyle ya da bir başkasıyla bu bağı kuramıyorum. Onun için kitaplarım benim çok kıymetli. E, biraz e, empati de yapmamız lazım değil mi? Beraber yaşamanın en önemli koşullarından bir tanesi. Benim kitabım benim için, benim için ne kadar kıymetliyse başka bir kitap severin kitabı da onun için o kadar kıymetlidir. Onun için bu tarz şeylerden hoşlanmıyorum. He, bulunmayan kitaplar oluyor bazen ya da bir insan hani satın almadan önce bu kitabı seveceğim mi sevmeyeceğim mi birkaç sayfa okuyup bakmak istiyorum falan gibi. Kütüphaneler var. Kütüphaneleri kullanmanızı tavsiye ederim. Ee, bizim ülkemizde yavaş yavaş gelişmeye başlayan bir bilinç bu ama aslında bir medeniyet göstergesi. Kütüphaneleri kullanın arkadaşlar.
on ikinci soru, karakterler mi daha önemli, konu mu? Şimdi bence hiçbiri. Bence sanatın birçok dalında olduğu gibi, ki özellikle sinema ve edebiyat için bunu düşünüyorum. Ne anlattığınızdan ziyade nasıl anlattığınız çok önemli. Bu edebiyatta çok geçerli bir şey bence. Yani doğru düzgün ortada bir karakter olmayabilir, doğru düzgün bir ka-, e, konu olmayabilir ama öyle bir anlatım dili vardır ki yazarın alıp götürür, o edebi bir zenginliktir. Sırf o e-, verdiği edebi haz için onu okursunuz siz. Buna galiba en güzel örnek de Marcel Proust'tur bence. Ama karakterle konu arasında seçmem gerekirse yine karakter derim. Çünkü doğru düzgün bir konusu olmayan ya da konusu kötü olan bir kitabı bile güzel, başarılı oluşturulmuş karakterlerle okunabilir kılabilirsiniz bence. Ama eğer karakterler kötüyse, oturtulmamışsa, bazı şeyler eksik havada hissi veriyorsa konu ne kadar iyi olursa olsun o konu iyi işlenmemiş demektir her şeyden önce. Onun için karakterle konu arasında seçmem gerekirse karakter, ama genel olarak edebi dilin, neyin değil de nasıl anlatıldığının daha önemli olduğunu düşünüyorum. on üçüncü soru, kısa kitaplar mı, uzun kitaplar mı? Uzun kitaplar. Hatta ben kısa kitapları okuyamıyorum. Bana bağlanamayacakmışım, kitaba giremeyecekmişim hissi veriyor. Bu tamamen bir önyargı. Hani oturup da yarım bırak, bıraktığım, okuyamadığım bir kısa kitap olduğundan değil, muhtemelen alışkanlıklarla da ilgili. Benim için hatta üç yüz sayfadan ince bir kitap, ince bir kitap oluyor. Ortalama bir kitap benim için dört yüz beş yüz sayfa kadar. Onun için uzun kitaplar. on dördüncü soru, sizi ağlatan kitaplar mı, güldüren kitaplar mı? Burada da ağlatıp güldürmesinden ziyade bunu nasıl yaptığı önemli benim için. Dramatize etmeden, ajitasyona başvurmadan ağlatabiliyorsa eğer muazzam bir kitaptır bu. Güldüren kitapta aynı şekilde yine bir şeyleri çok gözüme sokmadan, komik olma kaygısını bana hissettirmeden güldürmeyi başarıyorsa bu da yine çok başarılı bir kitaptır. Ama ağlatan kitapları tercih ederim dediğim kriterleri taşıdığı sürece. on beşinci soru, kendi dünyamızdan olan kitaplar mı, kurgusal kitaplar mı? Kendi dünyamızdan olan kitaplar. Ben çok ütopya, distopya, bilim kurgu tarzı kitapları sevmiyorum. on altıncı soru, sesli kitap evet veya hayır? Hayır. Ee, bu kişisel bir cevap. Benim görsel hafızam işitsel hafızamdan daha kuvvetli. Yani karşımda geçip konuşan birini dinleyeceksem bile o kişiyi görmem kesinlikle hafızam açısından çok büyük fark yaratıyor benim için. Bunun dışında görmediğim bir insanı e, kulağımda kulaklıkla ya da işte sadece işitsel olarak bağ kurduğum bir şeye uzun süre odaklanamıyorum da. Yani o sesli kitabı e, belki bir sayfayı dinlerim, ondan sonrasında kopup giderim ben. Onun için hayır.
on yedinci soru, bir kitabı hiç kapağından dolayı yargıladınız mı? Şöyle, kapağından dolayı bir kitabı okumayı reddettiğim, okumaktan vazgeçtiğim hiç olmadı. Zaten ben genelde klasik ağırlıklı eserler okuduğum için kendilerini kanıtlamış kitaplar oluyorlar. Dolayısıyla ne kapak ne de başka bir şey hani o kitabın e, kitapla ilgili herhangi bir şey değiştirmeyecektir. Ama kapağından dolayı başka basımını almayı tercih ettiğim kitaplar oldu. İlk aklıma gelen mesela Vadim O Kadar Yeşildi ki. Yordam Edebiyatı çok seviyorum. Elimden gelince desteklemeye çalışıyorum. Kitaplığımda da zaten kırk elli tane kitabı var. Ee, başarılı bulduğum yayın evlerinden bir tanesi ama maalesef Vadim O Kadar Yeşildiki'nin kapağını ben sevemedim. Genel olarak film karesinden alınma e, kitapları da sevemiyorum maalesef. Bunu bir de Alef Yayın Evi'nin bastığı Tirza romanı için söyleyebilirim. Onun için Vadim O Kadar Yeşildi ki e, nadir kitaptan eski bir basımını almıştım. Aynı çevirmen, aynı baskı. Bir de mesela Eko'nun Gül'ün Adı kitabının <laughs> yeni kapağını görmeye tahammülüm yok. Onu da yine elimde vardı eski basımı. Belki kapağını sevseydim yeni basımını da alırdım. Çünkü bendekinin biraz e, deformasyonu var. Ama kapağından dolayı bendeki eski basımı okumayı tercih ettim. Kitap film uyarlaması mı, kitap dizi uyarlaması mı? Kitap film uyarlaması. Ben çok televizyon alışkanlığı olan bir insan değilim. Hatta yeri gelmişken de söyleyeyim, bana e, bu kadar kitap okuyacak zaman nasıl buluyorsun gibi sorular çok ama çok sık geliyor. Ya da daha çok kitap okumak için ne yapmalıyım gibi. Ben beş senedir yaklaşık televizyonu hayatımdan çıkardım. Ha, evet, bu şak diye bir kesilme olmadı. İlk önce sadece film e, izledim. Yani normal televizyon kanalları hiç açmıyordum. Sadece film izlemek için televizyonu kullanıyordum. Zamanla o da azaldı. Çünkü film bana artık kitabın verdiği hazzı vermemeye başladı. Zihnimi ve ruhumu o kadar oyalamayı başaramamaya başladı açıkçası. Ha, yine çok iyi film oldu mu arada sırada oturup izlemeyi seviyorum ama televizyon alışkanlığım hiç yok. Diziyi onun için ben artık hani yabancı diziler güzel diziler olabilir, seveni var, kötü de demiyorum ama benim biraz zaman kaybı olarak gördüğüm bir şey. Filmin aynı zamanda hem görsel olarak daha başarılı olduğunu düşünüyorum dizilerden, hem de aynı şeyi daha kısa sürede kompakt bir şekilde bize sunduğu için daha kaliteli bir iş ortaya çıkarttığını düşünüyorum. Şimdi aynı konuyu, aynı uzunlukta bir konuyu dizi olsun diye sündürdüğünüz zaman bazı şeylerin tadı da kaçıyor. Ee, ayrıca ben dizi izleyicisi değilim, sevmiyorum da. Onun için kitap film uyarlaması. Kitaptan daha güzel olduğunu düşündüğünüz bir film ya da dizi uyarlaması. E, kitaptan daha güzel olduğunu düşündüğüm bir film uyarlaması. E, Leopar kitabı var, Can Yayınlarından çıkan, İtalyan edebiyatının bin sekiz yüz altmışlar İtalya'sını anlatıyor. İtalya'daki o prensliklerin e, çöküp dağılıp İtalya'nın işte e, bir bütün bir kraliyet olma hikayesine giden yolu anlatıyor.
bin dokuz yüz altmış üç yapımı olması lazım. Visconti yapımı bir filmi var. Film uyarlaması var bu kitabın. Kitap da güzeldi. Kitap kötü değildi ama filmine bayılmıştım. Alain Delon oynuyor. Ben çok severim. Onun etkisi olabilir. Filmdeki e, görsellik çok güzeldi. Kostümler çok güzeldi. Zaten e, kostüm için e, Oscar adaylığına gösterilmiş galiba film. Visconti filmlerini de çok severim. Bütün sinema severlere öneririm. Filmini çok daha fazla sevmiştim. yirminci soru, seri kitaplar mı, tek kitaplar mı? Seri kitaplar, serileri ben seviyorum çünkü karakterlerle daha çok haşır neşir oluyorum. Karakterler benim sanki gerçek hayatta bir arkadaşımmış, dostummuş hissiyatı vermeye başlıyor. Konunun içine çok fazla giriyorum ve o kitabın derdi, anlatmaya çalıştığı şey artık beni, benimle günlük hayatımda da beraber yaşamaya başlayan bir şey oluyor. Onun için ben serileri çok seviyorum. Zaten bence kalın kitap seven insanların da seriyi daha çok sevmesi anlaşılabilir bir şey. Evet, yirmi soru ve benim bu sorulara verdiğim cevaplar bu şekildeydi. Ben de önerilerini çok severek takip ettiğim sevgili Mine'yi davet etmek istiyorum bu tag videosunun devamı için. Zaman ayırıp izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve lütfen evinizde kalın. Görüşmek üzere.